Evet sevgili dostlar, Sarayköy Denizli'deyiz. Pideci'de pide yedim. Orada ilginç bir şeyle karşılaştım. Hiç duymadığım bir şeyi oradaki oturan bir arkadaşım bana anlattı. Sarayköy'de hiç kimse sobalı ev kullanmıyor. Doğadan çıkan sıcak suyla ısınıyorlar. Onu bir anlatır mısın rica etsem başkanım?
Çok teşekkür ederim sevgili kardeşim. 99 yılında belediye başkanı oldum. 3 yıl sonra Sarayköy'ün güney tarafında bulunan jeotermal tesislerinde suyun boşa aktığını fark ettik. Yıllar önce bu suyu hiç kimse cesaret edip yani bir ilçeye götürüp bir ile götürüp ısınması gibi bir girişim yapmadığını gördüm. Ve gittim Ankara'da çalıştım. Gece gündüz uğraştım. Başbakanlarla, bakanlarla ilçeme bu suyu getirip Allah nasip etti. Sarayköy'ü ısıtmaya bize nasip etti. Ama çok zorluk çektim. Maddi olarak sıkıntılar çektim. Halkımız bize o anda geleceğine inanmamıştı. Sonra gördükten sonra Allah razı olsun dediler ama biz bu işi başardık. Ve ilçemiz dumansız, yani zobalarından çıkan dumanlarla gece kömür kokularından, efendim şeylerden kurtulup mis gibi bir havayla Sarayköy ilçemize ferah bir şekilde belediye başkanlığımız bitti. Allah şey nasip etmedi. Sonra tekrar şimdi yine adayım. Kaldığımız yerden devam etmek için uğraşıyoruz.
Ya benim burada yani ilgimi çeken şu oldu aslında. Yani herkesin evinde bir kışın sobaya ihtiyacı var, elektriğe ihtiyacı var çünkü ısınmak için. Siz bunu tersine çevirdiniz. Bedava değil herhalde, değil mi abi?
Bedava değil. Şimdi doğalgaz gibi cüzi bir fiyatla oluyordu.
Evet. Evet.
Ama benim belediye başkanı bittikten sonra biraz fiyatını pahalandırdılar. Allah nasip eder tekrar kazanırsam sabit bir fiyat şekilde mesela atıyorum bunun teknik mühendisleri bakıp zaten bunun fiyatına belediye başkanı, kaymakamlık ve şirketin sahibi üçü oturarak üçü bir verecekler. Fiyat belirlemesi böyle olacak. Nasıl?
Fiyat düşecek mi yani şu anda?
Şu anda yüksek.
Siz seçilirseniz fiyat düşecek diyorsunuz.
Şu anda yüksek. Neden yüksek? Biz bu fiyata Sandıklı, İzmir Balçova, Simav bunların üçünün yerini fiyatının ortalaması baz alınacak. Bu fiyat 500 lira gibi, 600 lira gibi normal bir fiyatta halk ısınacak bundan. Bu görülmemiş bir nimet. Dünyada inan ki Türkiye'de 3 yerde var bu. Yani dünya, bu kıymete Sarayköy halkı biz bunu getirdik. Sarayköy halkının hizmetini sunduk ve bundan dolayı çok gururluyum. Neden? Yarın biz ölsek dahi Allah razı olsun filançı bunu Ahmet Celikak bu suyu getirdi. Bu memlekete şöyle yaptı diye ölünce kadar bunların konuşulacağına inanıyorum yani.
Yani şimdi biz tabii işin dışında olarak ben Muğla Köyceğizliyim. Şimdi duydum, çok heyecanlandım. Bu banyo suyu olarak da kullanılabiliyor mu yoksa sadece ısıt?
Şimdi banyo suyu olarak kullanılıyor. Nasıl kullanılıyor? Eşanjörlerle efendim onu birbirine ısıtarak boynerle banyoda da aynı kullanılıyor. Ama ben bir hayalim daha var.
Ha, o hayalinizi de merak ediyorum.
Şimdi hayalim ne?
Evet.
Bizim üniversitemiz var yolun üzerinde. Buraya gelip büyük böyle 5 yıldızlı, 7 yıldızlı otel yapıp benim bölgeme, efendim şeyime hizmet etmek için benim bu bölgede bir otel, efendim üniversite şey şekilde değil, tam böyle akil vaziyette değil, ufak bir kolu kuruldu buraya. Büyük bir 4 yıllık büyük üniversite gelmesine. Bu bölgeye Ege'nin incisi olan Sarayköy yolun üzerinde bulunan bu güzelliğe sunmak için tekrar adaylığımı bunlar için koyuyorum. Daha büyük projem var. Bu jeotermalden yapılacak. Ona yılbaşından sonra açıklayacağım. Şimdi benim projemi çalar karşı taraftaki <laughs> rakiplerim.
Evet, bu devirde dikkat etmek lazım.
Tabii.
Burada hangi ünlüler var? Buradan çıkmış ünlüler var mı?
Buradan çıkmış ünlüler var efendim.
Hı.
Mesela sanatçı
Tekin Akmansoy, Sezen Aksu.
Tekin Akmansoy, Sarayköylü. Mesela siz de biraz benziyorsunuz ona ama bilmiyorum yani. Biraz benziyorsun yani.
Kim o? Sezen Aksu buralı.
Müjde Arı anası buralı.
Ha, Müjde
Hayır, Müjde Ar değil. O şey
Aysel Gürel de buralı.
Neydi hatırlayamadım.
Neyse, önemli değil.
Dur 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 onu söyleyeyim.
Müjdar'ın annesi buralı.
Hani şarkı söyleyen bizim şey.
Sezen Aksu mu? Aysel Gürel.
Şey o Ayşe bir şey var. Çözdal Mehmet Ali, Çözdal Mehmet Ali, Özay Gönlüm mü?
Özay Gönlüm o.
Özel Gönlüm zaten o Denizli, o buralı değil.
Ha.
Şimdi benim okul arkadaşım şey. İzmirliyim ben diyor ya. Halbuki buralı.
İşte Sezen Aksu diyor işte ya.
Ha, Sezen Aksu buralı.
Sezen Aksu.
Ben de onu bir yerde okudum.
Tamam, Sezen Aksu ben İzmirliyim diyor ama ben bir ilçe Belediye başkanı olarak buradan söylüyorum, Sarayköylüyüm desin.
Teknik direktörü var.
Evet, Sezen Aksu'nun
Neydi onun adı?
<laughs>
memleketini bulduk.
Sarayköy tabii canım.
Sezen
Evet.
Teknik direktörü var ya bir de.
Aksu'ya Hı?
Teknik direktörü var ya Fenerbahçe'nin Denizlispor'un şeyini yaptı.
O şey ya, teknik direktör, o tabii buralı.
Ersun Yanal. Ha, Ersun Yanal var.
Ersun Yanal, Ersun Yanal buralı.
Ha,
Ersun Yanal buralı.
Babası burada aşağı Menderes Tekstil'de, Aksellerin fabrikada şeydi, şefti.
Evet. Evet.
Benimle beraber okudu Ersun Yanal.
Evet, vay abim be. Son bir şey demek istiyor musun? Sarayköylüler sana niye oy versinler? Bu termal sistemden dolayı yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır diyebiliyor muyuz?
Diyorum tabii, bundan sonra da Sarayköylülere o kadar çok yapılacak şey var ki Aydın bölgesinde 65 yaş üzeri, kardeşim sen bizim tam böyle bam telimizden vuruyorsun. <laughs> Ulaşım bedava.
Evet.
Nerede bizim Denizli'mizde? Neye bedava değil? Allah nasip ederse kazanırsam Sarayköy'ün içinde büyük 2 tane otobüs, çocuklarımız Denizli, Sarayköy arası 65 yaş üzeri olanlara bedava.
Evet. Evet.
Seyahatlarında bu gibi yardımlar olduğu gibi Sarayköy'ün çok büyük sorunları var.
Evet.
Servisleri.
Sulama suyu yok. Bu halbuki çok basit bir şekilde halledilebilecek bir şey. Halledemiyorlar.
Hoca, başkanım, ben oraya hasbelkader oturdum, lahmacun yiyordum. Siz geldiniz buraya, bütün sokaktaki herkes size sevgiyle baktı.
Ya
Bu benim ilgimi çeken bu oldu aslında.
beni çok severler.
Evet.
Ben çünkü adım Ahmet Celikak dendiği zaman inanır mısın?
Ahmet Celikak.
Evet, Ahmet Celikak dediği zaman ben herkesin hele beni 20 yaşın üzerinde olanlar, 20 yaşın altında olan, 20'liler beni çok fazla tanımaz.
Evet.
Ama yaşı böyle 40'ın üzerinde olanların hepsi tanır. Hiç kimseyle kavgam, gürültüm yoktur. Herkesle iyiyimdir.
Evet.
Herkesin işine, belediye demek peygamber kapısı.
Evet.
Orada o kapı herkesin. Herkes girecek, işini gördürecek.
Evet.
Birinin işini görüp, şimdikiler ne yapıyor biliyor musun?
Evet.
Birini minibüs gönderiyor, birini göndermiyor. Birini düğün salonu veriyor, birini düğün salonu vermiyor. Veyahut da paralı veriyor.
İşte evet. Evet.
Bunlar olmaz. Herkesin işini görecek. Hastanın işine ambulans koşacak. Efendim, evde bakım işlerine ben böyle yaptım.
Evet.
Doktor vardı, efendim sağlıkçı vardı ve aynı bunları yapacağız. Sarayköy Devlet Hastanesi'ni yaptırdım ben. 96 yılında Mesut Yılmaz'ı getirdim.
Evet.
İlçe başkanıydım o zaman. Hastaneyi açtık. Hastane sağlık ocağı gibi çalışıyor.
Evet.
İnanır mısınız? Benim vicdanım sızlıyor yani. Bunu yapan büyüklerimiz, abilerimiz bu hastane yapınca kadar neler çekti. Buradan da 3 tane fabrika var. Şey var, hastane var.
Evet.
Acıpayam'da var 2 tane. Tavas'ta var 2 tane. Sarayköy'de hastane yok. Var, sağlık ocağı gibi çalışıyor.
Evet.
Bunları yapacağız. Bunları herkes duysun.
Evet.
Yapacağımız yap.
Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır.
Yalnız siz inan ki Bir televizyoncu gibi, bir gazeteci gibi zehir, zehir gibisiniz.
Yok ya Estağfurullah, rica ederim.
Ve ben de size hayran oldum. Teşekkür ederim.
Eyvallah çok.
Buradan hepinize saygılar sunarım.
Ben teşekkür ederim. Sarayköy'den herkese sevgiler, selamlar. YALÇIN AVCI, gurme YouTuber. Türkiye'yi bizimle keşfedin.